Merhabalar. Şimdi hanımlar böyle yüzlerini bazen küçücük bakımlar yapıyorlar, hafif değiştiriyorlar ya. Hemen herkesin ilk söyleyeceği, aa sen botox mu yaptırdın? Şimdi yüze yapılan her işlem botox değildir. Botox tabii ki en temel işlemlerimizden biridir ki botoksa daha kırışıklıklar oturmadan, cildimiz aşağı doğru sarkmadan, yağ petleri yer değiştirmeden başlamak lazım. Botox olan kasların mimiklerini durdurarak, hafifleterek kırışıklıkların yerleşmesini engeller. Ama biz bunun dışında yüze neler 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 yapıyoruz. Mesela yüzde akıllı dolgularımız var. Bunlar bildiğimiz bir yere yerleştirdiğimiz dolgular değil. Yüze noktasal uyguladığımız ve yüzde kendisi otomatikman yayıldığı için yüze parlaklık artı dolgunluk veren dolgular. Bunun dışında sıvı yüz germe dediğimiz içinde PLA, PCL gibi maddeler içeren yine dolgu benzeri ama dolgu olmayan maddeler var. Bunun yanında yine yüze ip uygulamaları yapabiliyoruz. Bu da değişen yağ petlerinin yerinin yukarı doğru taşınmasını sağlıyor ki hani şu buldoklarımız falan oluyor ya, ya da şöyle üzgün yüz halimiz, onları çoğunlukla onunla tedavi ediyoruz. Hangi hastaya hangi işlem yapılıyor? Bazen de bunları kombinliyoruz. Şimdi hasta geldiğinde hastayla görüşüyoruz. Acaba sizin ihtiyacınız ne ve sizin bizden beklentiniz ne? Kimseye olmaması gereken bir işlemi tavsiye etmiyoruz. Neden? Çünkü şöyle bakın, Brad Pitt de çok yakışıklı bir adam, Keanu Reeves de çok yakışıklı bir adam. Ama biz bir insanı Brad Pitt'e yakınsa onu Keanu Reeves'e benzetemeyiz. Yani sizin olan temeldeki dokularınızı ve temelde var olan probleminiz neyse onu çözmeyi hedefliyoruz. O yüzden zaten doktorunuza, medikal estetik doktorunuza gittiğinizde size ne gerekli olduğunu ve bu hangi işlemlerin kombine edileceğini beraberce kararlaştırıyorsunuz. Maksadımız sizi değiştirmek değil, sadece yaş almamızı yavaşlatmak.